Nihayet anladım.
Erdem bir şarkı söyle hadi Erdem.
Üçüncü baskıda.
Gülden de bir şey.
Erdem.
Va va va. Ro ra re ro va va. Re ro re re re.
Hayır o değil, hani tren, küçük tren yola çıktı.
Küçük tren yola çıkmış, beni evde unutmuş. Küçük tren.
Unutmuş diyor.
Dur.
Söyle.
Tren nasıl hazırlanıyor?
Şimdi size birden şarkı söyleyeceğiz.
Düt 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 diye.
Söyle hadi.
Nasıl hazırlık?
Bak, tren yola çıktı, beni evde unuttu.
Hepsini alıyor.
Zaten
Hepsini alıyor.
Onu söyleyeceğim de.
Şeyi söylesene oğlum. Erdem. Hani bak şu ördek ne güzel yüzüyor diyordu.
Onu söyle.
Heh.
Önce küçük trene söyleyeceğim.
Peki. Hadi söyle bakayım.
Tren nasıl hazırlık yapar?
Şimdi şarkı, şarkı söyle.
Dur.
Tamam söyle seni.
Hı.
Şi- Tren nasıl hazırlık yapar?
Nasıl?
Ne, neyden hazırlık yapar?
Hazırlık mı?
Çuf çuf diye hadi.
Hazırlık, ağzı, ağzı.
arıza arıza.
Arıza arıza.
Arıza ha.
Su akıtır.
Ha.
Nasıl yapar?
Demir yolu bozulur, tren gidemez.
Yok.
Evet.
Trenin şeyi.
Su akıtır.
He.
Su akıtır.
Trenin şeyi.
Tekerlekleri kırılır.
Onu ne yapacaksın şimdi? Sen şarkıyı söyle.
Trenin şeyi.
Otur.
Biz öyle okulu söylüyorum.
Peki hadi.
Bunu.
Peki tamam, bildiğin gibi söyle.
Hadi onu söyle.
Nasıldı?
Dur kafamda bir şey söyle.
Ya oradan bir şey çıkaracak söyleyecek.
Bidon patla.
Hı.
Bidon.
Bidon değil yani işte.
Ağzı.
Kazan
Kazan
Kazan, kazan.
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 Ha, kazanı patlar.
Yapma Ayfer.
Kazan onu söylüyor.
Kazanı patlar oğlum.
Kazanlar üstüm tutmuş.
Araya
Ha.
Dur istem.
Bir, bir. Küçük tren yola çıkmış. Beni evde unutmuş. Düt, düt. Küçük tren yola çıkmış. Beni evde unutmuş.
Düt.
Şimdi
Şimdi ördeği söyle. Ha.
Hı.
nasıldı
Bak
Bak şu
önce?
şu ördek ne güzel yüzüyor böyle böyle.
ördeği.
Bak şu ördek.
Abi almış harika bir.
Ne hoş yüzüyor. Ne hoş yüzüyor.
Dön o tarafa doğru. Ha.
Tüylerinden incirler akıyor.
Süleyman amcaya bakar.
Bak bir de bak bak bak. Bitmedi bit bit bit.
<laughs>
Bak bir de bak bak bak. Bitmedi bit bit bit.
Tamam.
Bak bir de bak bak bak.
Başka?
Aslı sen bir şarkı söyle.
Ha bir de dalıp çukuyor vardı ya.
Şöyle gel de şöyle
Ben bir de şey
Dalıp.
Şimdi köpeği söyleyeceğim.
anlatacağım.
Şöyle gel. Tamam, köpeği
Peki.
Şarkı söyle.
söyle. Hangisini söyleyecekse şöyle otur.
Köpek uçmak istemiş.
Dön. Arka dön de. Heh.
Büyük kargaya gitmiş.
Süleyman amcaya söyle bak, o duymak istiyor. Heh. Söyle.
Gitmiş kadar.
Dünyaya gitmiş. Köpek uçmak istemiş. Bir gün kargaya gitmiş. Karga kargaya sormuş. Karga ona anlatmış. Bizimki de inanmış. Koşa koşa merdivenlerden çıkmış.
Bak
Balkona gitmiş.
Karnlarına gelmiş.
Balkona
Bacaklarını açmış. El kulaklarını açmış.
Balkona.
dikmiş.
Gitmiş. Ayaklarını dikmiş. Bir kere havlayıp atmış kendini yere. Güm. Köpek ürkmüş, karga gülmüş.
Ay.
Şimdi size yine fıkra anlatacağım.
<laughs> Hadi.
Bir gün uçak uçakta
Söyle kızım.
İyileşti.
bir gün uçakta
Aşkım boş ver kapat.
bir gün uçakta gidiyorlarmış.
Şimdi ben anlatacağım.
Bir dakika. Bir gün uçakta
Anlat.
Hadi gidin.
gidiyorlar.
Şarkı söylenecek.
Bak annenize babanıza sarılın ki hadi onlar da filmde oynasınlar hadi.
Bir dakika.
<laughs> Söyle.
Bir gün uçakta gidiyorlarmış. Pilot demiş ki bütün eşyalarını
Erdem sen annenin elini öptün mü yavrum?
Yok demiş ki kaka kaka geldi.
toplayın. Havada durmuş. Pilot
Arızalanmış, arızalanmış.
Pilot, ay, uçak arızalanmış.
Şimdi ben masalan.
Pilot demiş ki bütün eşya tamam anlatırsın.
Masal anlatayım.
Bir dakika. Bütün
Anlat.
Masal anlatacağım.
eşyalarınızı tamam anlatırsın.
Masal anlatacağım.
Bütün eşyalarınızı al. Tamam
Masal
Sen
anlatırsın.
anlatacağım.
Sırayla sırayla, evet.
Gel.
Ben onu biliyorum.
<laughs> Ben tabii hale geçiyorlar.
Bütün eşyalarınızı at.
Kavgaları mavgaları.
Herkes atmış. Bu da yetmemiş.
Gel şu üstün üstüne.
Demişler ki atı atma, atmak, atmak zorundayız.
Şimdi Aslı anlatsın, sen de anlatırsın.
Atmışlar. Yukarıda demirlere asılmışlar.
Ne anlatacaksın?
Sonra demişler ki birisi atlaması gerekiyor.
Söyle bakayım. Ne anlatacaksın?
Demişler.
Ben onu biliyorum diyorlar.
İşte tamam demişler. Kürt demiş ki ben atlayacağım. Herkes alkışlarken yere düşmüş.
<laughs>
Şimdi Erdem anlatsın. Hadi.
Hadi. Şimdi de Erdem anlatacak.
Ama şimdi aklıma
Şimdi Ali diye bir çocuk varmış.
Neyse artık. Şöyle gel, şöyle. Bak e, Süleyman amca amcaya bakarak anlat.
Çok akıllıymış.
Bak yavrum şöyle.
Her şeyi yardım gelirmiş.
Heh, şöyle.
He?
Hadi bakayım.
Şimdi izlersin ya.
Hadi.
Bir gün hocasına sormuş ki
Erdem. Sen de dinle, otur şurada.
Abi sen hiçbir şey
burada hiçbir şey yok.
Bir
yapmadın ki.
Ben senin evinde kalmayayım, kalayım mı dedi.
canlı çık. Kafanı koyma öyle.
Hoca yok dedi.
Otursana şuraya.
Benim evim de boş.
Sen de bir şarkı söyle.
O zaman şaşırdı. İçeri gidip bir bakayım, yok yok.
Ben hiç problem çözeceğim.
Yoksa şaka mı ediyorsun? Git de bak diye.
Kendi basarsın.
Yok be.
Hoca, hoca git eve at demiş.
Bildiğin.
Peki. Gitmiş bakmış.
Kafana bak.
Her yer dolu. Eşyalar dolu. Hocam sen beni kandırıyor musun? Orada eşyalar dolu. <laughs> Sana şaka ettik demiş. Hoca evden gitmiş.
Şuraya otur ya.
Ağlamış.
Bitti mi?
Sonra gitmiş burada hocaya gider.
Ver tabancayı ver birkaç adam öldürelim.
Hoca benim üstüm çıplak kalmıştı. Onun için güldürme mi? Yok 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 demiş. Hoca öyle sen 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 falan sorma demiş.
Biraz Sevda.
Hoca da inanmamış. Gitmiş orada öldürmek istemiş kendisini. Dua vermiş, öldürmüş. Burada artık o
Söz.
hoca sihiri öldüğü için annesinden dedesini gömmüş. Çok olmuş.
Yapma.
Burada bitmiş.
Çok güzeldi.
Bravo, çok güzel.
Şimdi Alper abim bir şarkı söylesin, biz dinleyelim.
Bir şey anlatayım anne gene.
Yok biraz Alper'in Alper
Evet, şarkı.
Biraz da Alper abin anlatsın artık canım.
söylesin bakalım. Ne anlatacak? Fıkra mı anlatacak?
Nasıl?
Bir tane fıkra anlatsın. Hadi Alper.
Hadi Alper, sıra sende.
Bir fıkra.
Mikrofon senin Alper.
Mikrofon işte efendim.
Babanın bacakları arasında çık. <laughs> Alper'cim bir şey, bir fıkra biliyordun güzel, onu anlatsana.
Tavsiye ver.
Hadi anlat da hatıra kalacak bak.
Tavsiye veriyorum.
Oğlum dalaşma bunlar.
Hadi çocuğum hadi sen.
Ne?
Hadi anlat oğlum.
Ya istemiyorum.
Peki istemiyoruz.
Tavsiye veriyorum sen anlat.
Tamam.
Tamam. Bir başlıyordun sen. Bir söyle bir hadi.
Bir gün Nasrettin Hoca akşamleyin yatıyormuş. A- Yataktan aşağı düşmüş.
Ne alaka?
Sabah olmuş. Komşu demiş ki, komşu ne oldu böyle güm diye bir ses duydu. Ceketim düştü. Ceket bu kadar ses yapmaz. İçinde de ben vardım.
Bu görüntüler Erdem'in beşinci yaş günü olan yirmi üç Ocak bin dokuz yüz seksen beşte çekilmiştir.
Daha çok küçük.